Amerika Afganistan üzerindeki projesini gerçekleştirmiştir.
Kıbrıs, Akdeniz ortak egemenliğinin acılarla kaplanmış bir çıbanın başıdır.
Amerika Afganistan'dan yenilmiş olarak değil, bilinçli olarak ayrılmıştır. Projesini gerçekleştirmiştir çünkü. Amerika Afganistan'dan hala da elini çekmiş değildir.
Çıbanın olgunluğunda Yüce Türk milletinin ciğerinden kopmuş azınlığı yatar.
Her zaman için Amerika'nın eli orada olacaktır.
İşte barbar Rum ve Yunan aleminin bu yüce ruhlu azınlığa uğradığı hayasızlık, tarihte olduğu gibi bugün de tekrarlanmıştır.
Amerika yenilmiş olarak ayrılsaydı yetmiş beş bin aracı Taliban'a bırakmazdı. Amerika teröristlerin rahat e, hareket etmesi için Afganistan'ı o hale getirdi.
İşinde gücünde namusuyla, imanıyla yaşayan köyler toplarla ateşe verilir mi?
E, Amerika Müslüman ülkelerinin istikrar içinde olmaması için e, mezhepçi, ırkçı bir düzen kurmak için Orta Doğu projesini bir ayağıdır.
İhtiyar mücahitler, gebe kadınlar, beşikte mamasıyla oynayan masum yavrular, süngülerle delik deşik edilip gömülür mü hendeklere?
Orta Doğu projesi geniş kapsamlı bir projedir.
Uygar insanlık çağının en kutsal yapıtlarından
Likey.